Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bisiklet aldık. Onu size tanıtacağım. Ama çok konuşmadan videomuza hadi geçelim. Evet, şimdi sürüyoruz birazcık. Şimdi indik. Böyle bir koltuğumuz var prensesle. Burada ablamın bisikleti var. Şöyle bizi sepetimiz karşılıyor, böyle papatyalı çiçek, böyle pembeli. Böyle içi var, frenleri böyle. Burada da elimizi tutmak için böyle tutuyoruz. Bu da tekerlekleri böyle aynı prenses gibi. Bu da pedalları. Bu da arka tekerlekleri. Çünkü ben ablam gibi iki tekerlekli süremiyorum. Şimdi o zaman ne yapalım? Birazcık sürelim. Evet, şimdi geriye alalım. Şöyle. Ablam hala orada oturuyor maşallah. Evet, şimdi birazcık daha sürelim, sonra videoyu kapatayım. Evet, şimdi gösterdiğim gibi pedalları var. Buraya tutuyorsunuz. Şimdi sürüyoruz. Durdum. Şimdi bir tane daha süreceğim. Biz küçük almadık arkadaşlar. Büyük aldık. Abla birazcık beni itsin. Abla birazcık daha iter misin? Şimdi sürüyoruz. Sürüyoruz. Bir kere daha süreyim. Sonra videoyu kapatalım. Hop. Al bakayım beni. Evet, şimdi siliyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi videomuzu izlediğiniz teşekkür ederiz. Bizi, bizi izlediğiniz için teşekkürler yine. Abone olmayı, like atmayı, beğenme tuşuna beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.